Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu oyanın yapımını anlatacağım. Alt kısmının yapımı biraz farklı bir oya. İkişer zincir çekerek tığ battıyı yaptım ben. Daha sonra altının yeşil kısmını göstereceğim. Dediğim gibi biraz farklı. Ben ilk kez anlatıyorum bu oyayı. Ee, şöyle yapalım. İkişer zincir çekerek alt, alt kısmını e, tığ battısını yaptım, tamamladım. Hemen üst kısmını göstermek istiyorum arkadaşlar. Ee, bir çiçekten, yani bir yapraktan, çiçek sapından diğerine geçerken arkadaşlar burada dörder zincir çekerek dört tane küçük yaprakçık yapıyorum. İki tane çekmişim burada. üç ve dört. Hemen sıradaki tığ battıya şu şekilde giriyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battının altından giriyorum. Şöyle küçük yapraklardan benim <clears throat> dört tane olması gerekiyor. üç oldu arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Ve bu şekilde dört tane küçük yaprağımı yapıyorum. En son gene büyük yaprakları bu tığ battı, kullandığım tığ battının içine yapacağım arkadaşlar. on zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Aynı tığ battıya batıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Gene aynı tığ battıya batıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Burayı da kapattıktan sonra arkadaşlar tekrar dört zincirimi çekeceğim. bir, iki, üç, dört. Tekrar bu sefer sıradaki tığ battıya giriyorum. dört tane küçük yaprakçık yapacağım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Bunu kapattıktan sonra arkadaşlar tekrar en son kapattığım tığ battıyı kullanarak gene on zincirimi çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynı yere batıyorum, aynı tığ battıya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirimi çekiyorum. Aynı tığ battıya batıyorum şu şekilde. İki tane kulakçığımı oluşturdum arkadaşlar, çiçeğimin sapını. Tekrar dört yaprakla devam ediyoruz. Ben birkaç yaprak yapacağım. Hemen renkli kısma geçmek istiyorum. dört zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıya. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıya. Kolay bir oya. Özellikle acemi arkadaşlarımın işine yarayacak diye düşünüyorum.
Bu şekilde. Daha devam etmek istemiyorum arkadaşlar yeşil kısmı. Pembe olan kısmını anlatacağım. Yaptığımız yerler şu şekilde. Böyle toparlanıyor gibi görünüyor ama üst kısmı yapıldığında bir problem çıkmıyor. Ee, şöyle düzgün duruyor. Ütü tutuyor yani örnek. Hemen renkli kısma geçelim. Üst kısmını yaparken arkadaşlar bir gülden diğerine e, örümcek yaparak gidiyoruz. Örümceğimin boyu yaklaşık yarım santim kadar. Hemen bir zincir çekiyorum. Şu şekilde örümceğimi yapıyorum. Yapraklarımdan ilkini, zincir gördüğünüz gibi kıvrılıyor arkadaşlar. Düzelterek yapalım bunu. Düzeltmezsek dediğim gibi sonradan düzeltme imkanı bulamayacağız. Düzeltiyorum ve sık iğne ile giriyorum. Sonra burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yanındaki dala da düzelterek giriyorum. Bu şekilde dalları zincirle tutturdum. Bir tane zincir çekiyorum. Oyamın ters yönüne dönüyorum. Buraya arkadaşlar çektiğim beş zincirin üstüne on tane sık iğne yapacağım. Yapalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane yaptıktan sonra arkadaşlar oyamın düz yönüne dönüyorum. Görüntü şu şekilde. Burada beş zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekeceğim. Hemen önümdeki sık iğneye giriyorum beş zincirimi çekip. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Önümdeki sık iğneye giriyorum. Birer tane atlatarak giriyorum arkadaşlar ben. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Birini atlattım, onun önündekine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. altı tane yaprak olacak. Birini atlatıyorum, diğerine giriyorum. Sıkıştıralım şöyle. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen önündekini atlatarak birinciyi atlatıp ikinciye giriyorum arkadaşlar. En sonuncu için göstereceğim şimdi. bir, iki, üç, dört, beş zincir. En sonuncuyu arkadaşlar şuradaki boşluktan girerek yapıyorum ben. Şu şekilde. Çiçeğimin üst kısımları böyle oluyor arkadaşlar. Gene bir tane zincir çekiyorum. Yarım santim uzunluğunda örümceğimi alıyorum. Diğer çiçek sapını düzeltiyorum. Şu şekilde sık iğne ile tutturuyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Diğer sapı da düzeltiyorum, çiçek sapını, ve ona da tutturuyorum. Oyamın ters yönündeyim. on tane sık iğne yapacağım buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane yaptıktan sonra oyamın düz yönüne dönüyorum arkadaşlar. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen önümdekinin birini boş bırakıyorum. Onun önündekine giriyorum. Bu şekilde altı tane yaprak yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir tane boşluk bırakıyorum ikinciye. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir tane boşluk bırakıyorum. Böyle arkadaşlar arası hafifçe aralıklı kalıyor. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen önümdekine giriyorum. Tekrar bir, iki, <clears throat> üç, dört, beş zincirimi çektim. En son şu başlangıç noktasına tutturuyorum. Oyama bu şekilde kalan kısmına devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bence çok güzel ve zarif bir örnek ve farklı. Özellikle alt kısmının yapımı dediğim gibi benim ilk kez anlattığım bir tarif oldu. Ee, şöyle arkasına beyaz koyarak göstereyim. Ütülendiğinde daha iyi sonuç alabilirsiniz. Bu benim elimden çıktığı haliyle duruyor, ütülenmedi. İsterseniz siz de e, deneyebilirsiniz. Güzel bir örnek. Siz de benim gibi beğendiyseniz arkadaşlar beğen butonuna basın. Abone değilseniz abone olun. Böylece tüm örneklerimi görme fırsatı bulursunuz. Ayrıca e, oyalarımın yakın plan fotoğrafları Instagram'da bulunuyor. Instagram'dan da bu fotoğraflardan faydalanabilirsiniz beni takip ederek. Instagram sayfam Oya Hanım. Denemek isteyen tüm arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Şimdiden hepinizin ellerine sağlık.